Yüz tanıma cihazı, Güler Güvenlik, temassız ve güvenli erişim çözümleri.
Güler Güvenlik'in yüz tanıma cihazı, güvenlik ve erişim kontrolünde temassız ve hızlı bir çözüm sunar. Yüz tanıma cihazı, kullanıcının yüz hatlarını tanıyarak yalnızca yetkili kişilere geçiş imkanı sağlar, yetkisiz girişleri etkili bir şekilde engeller. Bu cihaz, ofisler, veri merkezleri, kamu binaları ve yüksek güvenlik gerektiren diğer alanlar için ideal bir seçenektir. Hijyenik ve pratik kullanımı sayesinde yüz tanıma cihazları hızlı geçiş imkanı sunar ve yüksek doğruluk oranı ile güvenliği en üst düzeye çıkarır. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve bakım hizmetleriyle yüz tanıma cihazınız her zaman sorunsuz çalışır. Güvenliği artırmak ve geçişleri güvence altına almak için Güler Güvenlik'in yüz tanıma cihazlarını tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.